Patlama gibi bir haber geldi ve Fenerbahçe taraftarı yerinden fırladı. Süper Kupa henüz müzeye konmadan Sarı Lacivertli camia yeni bir depremle sarsıldı. İstanbul'a özel uçakla inilmez derken Galatasaray'ı dize getiren Fenerbahçe yönetimi şimdi transferde bombaları patlatmaya hazırlanıyor. Ve işte o isim ortaya çıktı. Dünya yıldızı N'Golo Kante. Evet, yanlış duymadınız. O efsane isim sarı lacivertli formayı giyebilir. Peki ya Olympiakos'tan Fred için gelen dokuz milyon euroluk teklif ya da Levent Mercan'ın başına gelen o korkunç sakatlık? Hepsini tek tek anlatacağız ama önce şunu söyleyelim. Bu sezonun geri kalanı bomba gibi geçecek. Ellerinizden öpüyoruz değerli dostlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu tür bomba haberler için buradasınız. Şimdi gelelim işin özüne. Süper Kupa finalinde Galatasaray'a karşı sahaya çıkan ve adeta herkesi büyüleyen Levent Mercan maalesef kötü bir haberle gündeme geldi. Sol bekte gösterdiği muhteşem performansla yeni yıldız olduğunu kanıtlayan genç futbolcuya nazar değmiş gibi. Arka adele kasında tespit edilen yırtık nedeniyle tam üç ila altı hafta boyunca sahalarda göremeyeceğiz bu yetenekli ismi. Bu durum Domenico Tedesco'nun planlarını alt üst etti. İtalyan çalıştırıcı artık sol bek pozisyonunda ciddi bir açıkla karşı karşıya. Levent Mercan ve Archie Brown'un ikisinin birden yokluğunda Tedesco'nun aklındaki çözümse Jayden Oosterwolde. Genç futbolcu sol bek görevini üstlenirken sol stoper pozisyonunda ise Çağlar Söyüncü ile Yiğit Efe Demir arasında bir tercih yapılacak. Tedesco'nun bu konuda kafasında net bir plan olduğu söyleniyor ama kim bilir, belki de transferde yeni bir hamle gelebilir. Ama asıl bomba şimdi patlıyor. Yerel basında düşen haberler sarı lacivertli taraftarı şoke etti. Olympiakos'un Fred için Fenerbahçe'ye tam dokuz milyon euroluk bir teklif sunduğu iddia ediliyor. Bu haber kulisleri karıştırdı. Çünkü Fred, Fenerbahçe'nin önemli oyuncularından biri. Peki yönetim bu teklifi kabul eder mi? İşte bu sorunun cevabı henüz netleşmedi. Ama bardağı taşıran son damla başka bir yerden geldi. Ünlü yayıncı Murat Zorlu, Sports dijital ekranlarında çıktığı programda bomba gibi açıklamalarda bulundu. Tedesco'nun Amadou Onana ile birlikte çalışacak bir orta saha oyuncusu daha istediğini söyleyen Zorlu, stüdyoyu ayağa kaldıran sözler sarf etti. İtalyan hocanın presle boğan, gevelemeyen, agresif bir takım kurmak istediğini belirten Zorlu, Onana'nın yanında oynayacak ismin tam bir patron olacağını söyledi ama o ismi henüz vermedi. Stüdyoda merak doruktayken sosyal medya bombalandı. Fenerbahçe'nin resmi Twitter hesabından yapılan paylaşımda inanılmaz bir iddia ortaya atıldı. otuz dört yaşındaki Fransız süper yıldız N'Golo Kante. Evet, Chelsea ve Leicester City'de tarihe geçen Dünya Kupası şampiyonu, Premier Lig'in en iyi orta saha oyuncularından biri olan Kante'nin adı sarı lacivertli kulüple anılmaya başladı. Sosyal medyada gündem bir anda Kante oldu. Taraftarlar şoke oldu, inanamadı. Acaba yönetim Fred'i sessizce satıp yerine dünya starı Kante'yi mi getiriyor? Bu soru kulislerde yankılanmaya başladı.
Kante'nin şu anda Suudi Arabistan'da Al Ittihad forması giydiği biliniyor. Ama Fenerbahçe gibi köklü bir kulüpte oynaması onun için de cazip olabilir. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu ise bombaları peş peşe patlatmaya devam etti. Neler Oluyor adlı YouTube programında çıkan Sabuncuoğlu, Süper Kupa'nın sahibi olan Fenerbahçe'nin transfer gündemini mercek altına aldı. Pazartesi günü Tedesco ile yönetim arasında kritik bir toplantı yapılacağını açıklayan Sabuncuoğlu, bu toplantıda tüm gündemdeki isimlerin masaya yatırılacağını söyledi. Hocanın istediği oyunculara teklif yapılacak ve yönetim bir iki transfer daha gerçekleştirecek. Türk oyuncu transferleriyle bu sayının daha da artabileceğini belirten gazeteci, santrafor konusunda da önemli bilgiler verdi. Fenerbahçe yönetimi, santrafor mevkiine ayırdığı bütçeyi belirlemiş durumda. Sabuncuoğlu'nun açıkladığına göre Sarı lacivertli yönetim, santrafor transferi için minimum on sekiz ila yirmi milyon euro arasında bir bütçe ayırmış. Bu ciddi bir rakam ve yönetimin ne kadar kararlı olduğunun göstergesi. Alternatifler de netleşmeye başlamış durumda. Sabuncuoğlu'nun bildiği dört isim var ve bu isimler yarınki toplantıda konuşulacak. Seçim tamamen Tedesco'ya bırakılmış. İtalyan hoca hangi ismi isterse o oyuncuya teklif sunulacak. Yönetim genç, potansiyelli ve kaliteli oyunculara da bakıyor. Bu transfer dönemi Sarı lacivertliler için tarihi olabilir. Bir diğer sıcak isimse Nijeryalı süper yıldız Ademola Lookman. Atalanta'da forma giyen ve geçen sezon Avrupa Ligi finalinde hat-trick yaparak hafızalara kazınan Lookman, Fenerbahçe'nin radarında. Sabuncuoğlu, yönetimin Lookman'ın menajerlik şirketiyle görüştüğünü ve oyuncuyu beğendiğini söyledi. Ancak şu an için bir anlaşma yok. Atalanta ve Lookman arasında da henüz bir gelişme yok. Ama işin içine başka bir isim daha giriyor: Giacomo Raspadori. Napoli'de forma giyen İtalyan golcü hem Roma hem de Atalanta'nın radarında. Eğer Raspadori Atalanta'ya giderse Lookman konusunda farklı şeyler konuşulabilir. Sabuncuoğlu, Fenerbahçe'nin Lookman için resmi teklif yapması durumunda bunu büyük harflerle yazacağını söyledi. Yani takip etmeye devam edin. Bir diğer isimse Faslı golcü Youssef En-Nesyri. Nottingham Forest'tan gelen bilgiler doğru. Ancak En-Nesyri'nin soğuk havalarda oynamak istemediği öğrenildi. Oyuncu İngiltere'de bile üşüdüğünü söylüyor. Bu durum transferi zorlaştırabilir. Ama Sabuncuoğlu'nun bomba gibi bir açıklaması daha var. SADETTİN SARAN yönetimi sezon sonunda minimum bir orta saha oyuncusu daha alacak. Hatta Sabuncuoğlu bu ismi bildiğini söyledi. Ona göre yıldız bir isim ama henüz açıklamıyor. Yaz transfer dönemi için henüz aylar var ama kulis bilgileri şimdiden sızmaya başladı. Ayrılıklar da gündemde. İtalyan gazeteci Matteo Moretto'nun aktardığına göre Fenerbahçe ile Reims arasında Sebastian Szymanski'nin transferi konusunda anlaşmaya çok yaklaşıldı. Taraflar arasındaki görüşmelerde bonservis bedelinin on bir milyon euro artı bonuslar seviyesinde olduğu öğrenildi. Polonyalı orta saha oyuncusu Fransız kulübüne gidiyor gibi görünüyor. Bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe kadrosunda bir boşluk oluşacak ve yeni transferler kaçınılmaz olacak.
Takımın vazgeçilmezlerinden İsmail Yüksekse bu sezon adeta patladı. Sarı lacivertli formayla gösterdiği performans herkesi büyüledi. Enerji dolu oyunuyla, kazandığı toplarla ve mücadelesiyle İsmail adeta takımın kalbine dönüştü. Camia ve Başkan Sadettin Saran milli oyuncuyu dokunulmazlar listesine aldı. İsmail bu sezon gösterdiği performansla transfer söylentilerine bile konu oldu. Fransız basınında çıkan haberlere göre Lig bir ekipleri Olympique Marsilya ve Olympique Lyon İsmail Yüksek'i kadrosuna katmak istiyor. Her iki kulüp de kış transfer döneminde İsmail'i almak için girişimlerde bulunmuş. Ancak Fenerbahçe'nin sert tavrı karşısında geri adım atmak zorunda kalmışlar. Fransız ekipleri artık yaz aylarını beklemek zorunda. Lig bir ekiplerinin yanı sıra Bundesliga'dan Stuttgart ve Premier Lig'den Brighton'da İsmail Yüksek'in peşinde. Özellikle Brighton'da forma giyen Ferdi Kadıoğlu'nun takım arkadaşı İsmail'i istediği söyleniyor. Ancak Fenerbahçe yönetimi net. İsmail bu sezon gitmeyecek. Takımın omurgasını oluşturan oyuncuların hiçbiri satılmayacak. Bu kararlılık taraftarı da mutlu ediyor. Edson Alvarez konusundaysa önemli bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertliler sezon başında West Ham United'dan iki milyon euro ödeyerek Meksikalı oyuncuyu kiralamıştı. Anlaşmada yirmi iki milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyordu. Bu madde zorunlu değildi. Yani Fenerbahçe isterse bu opsiyonu kullanmayabilirdi. Son gelen haberler Fenerbahçe yönetiminin bu opsiyonu kullanmama kararı aldığı yönünde. Yani yirmi sekiz yaşındaki futbolcu sezonun sonunda West Ham United'a geri dönecek. Oyuncunun İngiliz ekibiyle sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor. Bu karar bazı taraftarları şaşırtsa da yönetimin farklı planları olduğu düşünülüyor. Fenerbahçe'nin önümüzdeki haftalarda nasıl bir yol izleyeceği merak konusu. Tedesco'nun takımı şekillendirirken hangi transferleri gerçekleştireceği, hangi oyuncularla yollarını ayıracağı hep birlikte göreceğiz. Kante iddiası gerçek mi yoksa sadece bir söylenti mi? Lookman sarı lacivertli formayı giyecek mi? Santrfor mevkiine hangi bomba isim gelecek? Tüm bu sorular önümüzdeki günlerde cevap bulacak. Bir şey kesin ki Fenerbahçe bu sezon tarihi işlere imza atmaya kararlı görünüyor. Süper Kupa sadece başlangıç. Asıl hedef şampiyonluk. Sarı lacivertli taraftar heyecanla günleri sayıyor. Transfer bombası her an patlayabilir.